Evet, çok geçmiş olsun. Diploma iptal oldu değil, resmen anayasayı askıya aldılar. Hiç kimsenin bir güvencesi yok. Yani elinde diploman varsa da, tapun varsa da, banka cüzdanın varsa da hiçbirinin bir geçerliliği yok artık. Bugün de doğrudan darbe girişimi, yani televizyonlara da bir iki söyledim. Eskiden ilk önce darbeler çok klasik yapılıyordu. Sonra yok muhtırayla, yok postmodern darbe. Şimdi geleceğe doğru önleyici darbe yapıyor adam. İktidarı halkın belirlememesi için geleceğin cumhurbaşkanına darbe yapıyorlar. Ne zamandan beri erken seçim, ön seçim kararı falan. Biz hızlandıkça onlar hızlanıyor. Biz hızlandıkça onlar hızlanıyor.
Genel Başkanım, güçlü duracağız, arkasında duracağız. Çünkü biz biliyoruz ki bu bir kişisel bir mesele değil. Bu artık ülkeye, topluma mal olmuş bir mesele. Ee, burada e, siz de biliyorsunuz, herkesin kim haksızlığa uğradıysa herkesin arkasında Ekrem mücadelesini verdi. Şimdi milletle beraber Ekrem'in mücadelesini vereceğiz. Yılmayacağız tabii ki, pes etmeyeceğiz. Operasyon ne kadar büyük olursa olsun bu bizi durdurmayacak. Ve bu yaşanan bu büyük operasyonun e, siyasi başka baş, siyasi amacından başka bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz. Yoksa bu böyle olmazdı. Dün diploma iptali, bugün böyle bir, bu sabah böyle bir operasyon. Bu belli ki bu siyasi operasyon.
Tek, tek elden yönetildiği çok belli.
Geleceğini kesinlikle geleceğin Cumhurbaşkanı'nı, bu ülkeyi yönetecek olan Cumhurbaşkanı'nı eleme, saf dışı, siyaset dışı bırakma, bitirme operasyonu. Bu ülkeye yapılmış büyük bir darbe. Ee, ve mücadele edeceğiz. Mücadele etmek zorundayız. Çünkü hiçbirimizin can ve mal güvenliği artık bu ülkede olmayacak. Yani bu işi e, seni beni yok, e, hepimizi ilgilendiren bir mesele.
Biz bütün arkadaşlarla birlikte, yani zaten bir aydır bir yandan ön seçime hazırlanıyoruz Ekrem Başkan'la beraber. Bir yandan da en kötüsüne hazırlanıyoruz. Ben on gün önce Ekrem Başkan'la yine böyle bir kötü güne uyandık bir şey. Ben ona bir günaydın mesajı attım. O da bana mesaj attı. Dedi ki başkanım yirmi üçünde ben nerede olursam olayım o sandık mutlaka kurulsun dedi. Yani yirmi üçünde nerede olacağının bir garantisi olmadığını hissettiği halde bu meseleye duyduğu inancı ifade etti.
Evet.
Ben de şimdi tekrarlayacağız o çağrıları. Hem Cumhuriyet Halk Partilileri hem herkesi pazar günü Ekrem Başkan'a sahip çıkmaya, oy verme merkezlerine davet edeceğiz.
Hı hı.
Bütün partililerimizi de hem oy vermeye hem Cumhuriyet Halk Partisi ile ve Ekrem Başkan'la, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunun emanet ettiği partiye ve Cumhuriyet'e birlikte sahip çıkmak, Ekrem Başkan'a sahip çıkmak. Cumhurbaşkanlarına sahip çıkmaya davet edeceğiz. Bütün üyelerimiz oy verme yerlerine gelmek isteyen herkese önderlik edecek, yoldaşlık edecek. Kol, kol kola Ekrem Başkan'a sahip çıkacağız. Bu milletin sahip çıkmasından başka bir güvencemiz yok. Çünkü Ekrem Başkan'a devletin savcısı, hakimi, polisi, valisi sahip çıkmıyor. Devlet el değiştirmiş. Devlet şu anda bu insanlar milleti davet ettiğinde askere gidiyor. Vergisini veriyor. Oğlunu, evladını şehit veriyor, eşini şehit veriyor ama bir şeye teslim olmuyor. Sandığını kimseye vermiyor. Devlet milletin karşısına çıkarsa millet kazanır. Aslında otuz bir Mart'ta valiler, kaymakamlar, bütün devlet, bütün bakanlar, herkes karşımızdaydı. Ekrem Başkan kazandı burada. Şimdi yeniden milletle devleti yarıştıracaklarsa belki biraz daha da zor olacak. Ama en sonunda millet kazanacak, milletin dediği olacak. Kenan Evren'in dediği olmadı sonuçta. on beş Temmuz'da Fethullah Gülen'in dediği olmadı. on beş Temmuz'da ben de Ekrem Başkan da demokrasinin tarafındaydık. Varıp da bu darbeden medet ummadık yani. Aman bunlar gitsin biz gelsin demedik. Millet getirirse getirir dedik. Millet Cumhurbaşkanı'na sahip çıkacak. Tayyip Bey açısından da şu açıdan üzgünüm. O İ B B başkanlığından indirildi. O zaman onu da doğru bulmadık. Bir şiir okumayla olmaz dedik. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi o zaman anayasa değişikliğiyle ona siyaset yolu açtı. Yani başbakanlığın yolunu açtı. Partisinin genel başkanıydı. Sonra geldiği yerlere seçimle geldi. Hep milli irade diyordu. Demek ki bu milli irade kendisine oy verildiğinde baş tacı Ekrem Başkan olunca alaşağı. Şu anda milli iradeyi tanıyan yok. Ekrem Başkan'ı İstanbul Büyükşehir'in başına millet oturttu. Tayyip Erdoğan indirmeye çalışıyor şimdi. Buna teslim olunamaz, buna teslim olunamaz. Eninde sonunda um, ümit ediyorum bu milletin bu tepkisini görüp e, bir geri adım atacaklardır. Ama eninde sonunda yine milletin dediği olacak yani.